Selam arkadaşlar, Tarçınlı Gurme'nin kanalına hoş geldiniz. Bugün sizinle pizza hamuru nasıl yapılır, püf noktaları nelerdir bunu paylaşacağım. Açıklama kısmındaki malzemeleri hazırlayıp tarife geçelim. 600 ml ılık su, 3 tatlı kaşığı şeker, 1 paket kuru maya, 6-7 yemek kaşığı zeytinyağı, 1 yemek kaşığı tuz, 1 adet yumurta. Malzemeleri çırpalım. 7 su bardağı elenmiş unumuz var. İlk olarak 3 su bardağı unu ekleyelim. Çırpıcı ile karıştıralım. 2 su bardağı da un ekleyip tekrar karıştıralım. 6. bardak unu da ekleyip son kez çırpıcı ile karıştıralım. 7. bardak unu yavaş yavaş ekleyip yoğurma aşamasına geçelim. 5-10 dakika güzelce hamuru yoğuralım. Elimizi döndüre döndüre yoğurursak daha iyi olacaktır. Elimize yapışan hamur bizi korkutmasın. Bu çok normal. Biraz yapışkan bir hamur olacak. Spatula ile hamuru elimizden sıyırıp kabın kapağını kapatalım. Hamuru sıcak bir odada 1,5 saat mayalandıralım. Tezgaha un serpip hamuru toparlayalım. Hamuru 6 eşit parçaya bölelim. Böldüğümüz hamur parçalarını beze haline getirelim.
Hamuru katlayıp ters çevirip döndürerek pürüzsüz bezeler elde edebilirsiniz. Bezenin altına üstüne un serpip merdane yardımıyla ya da elimizle açabiliriz. Un bittikçe un serpmeye devam edelim. Böylece bezeler daha kolay açılacaktır. Pizza hamurunun kenarlarını elimizle düzeltebiliriz. Pizza tepsisi ya da fırın tepsisine açtığımız hamurları yerleştirelim. Pizza hamurlarını açtıktan sonra üzerini süslemek sizin tercihinize kalmış bir durum. Hamur açma işlemi bittikten sonra 180 derece fırında alt üst kızarana kadar pizzalarınızı pişirebilirsiniz. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Tarifi beğendiyseniz kanalıma abone olup videoyu beğenerek bana destek olursanız çok mutlu olurum. Sonraki tariflerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Afiyet olsun arkadaşlar.